King Lad'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Rıdvan. Bugün sizlerle Thief'e kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son ne olmuştu? En son efendim ayinin yapıldığı yere doğru iniyorduk. Asansörle indik. Ondan sonra efendim önümüze bir tane kasa çıktı. Kasa çıktığı anda da yemek vakti geldi. Ondan sonra ben <laughs> videoyu bitirdim. Bu kasa mı? Bu o kasa mı? Evet, bu o kasa. Orada da bir tane amca. Kasanın şifresini bilmiyorum. Bir bakayım. Collectibilities falan filan. Buralarda bir yok, bu değil. Objectives, Documents diyelim. Bu bölümden en son, o bu son bölüm mü? Dur bakayım. Ha oğlum bu şeymiş lan, bölüm bitiyormuş, baksanıza chapter'lara. Neyse. Boş verin şimdi, oyun bitiyor zaten. Niye çalıyoruz ki? Çalmayalım değil mi? Amca buraya geleceğim la. Şş, müdür. Seni burada öldürürüm bak ha. Tamam, yukarı çıkacağız. Hazır. Amca gelene kadar biz şunu söndürelim. Şöyle amca buradan geçerken onu öldürmüş oluruz. Gel dayı gel. Amcacım, normalde bugün video çekmeyecektim arkadaşlar. Biraz birkaç sıkıntım oldu.
Something feels wrong.
Ya bırak bu ayakları dayı. Bırak bu ayakları. Bir şey kötü böyle hissettiriyor bana diyor ama. İyidir iyi. Tamam, biz buradan çıkalım direkt. Şu aşağı iniş var. Oo, bir şey söyleyeceğim. Şurada parlayan bir şey var, gördünüz mü? O açılıyorsa var ya, burada kesin bir şey vardır. Hiçbir şey yok. Tamam, çıktı. O neymiş? Bir şey buldum. Not buldum. Vallahi not buldum. Serge's Notes. Bakalım, F1'e bas. Ne diyor ki? 1 0. Aha da bu way up to 672 every lock. Lock diyor mu orada? Yok. Lock diyormuş. Tamam, bir gidip deneyelim mi? Hangisiydi lan? Dur. Kaçtı lan? 6 7 2 miydi? 6 7 2 idi herhalde. Ay, 6 7 2 deneyelim mi? Ne olur ne olmaz değil mi? Hop. Yani deneyelim. Ne olur ne olmaz. Belki de çıkar. Fena bir şey çıkar belki de. Dayı burada kimse ölmedi. Anam. Oğlum neredeydi bu yer ya? Şuradan geldik. Ha, şurası tamam. 6 7 2. Haydi bakalım, hayırlı olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Tamam, 6. Şöyle yapalım, 7. Bir daha döndür. Ve 2. Oldu mu? Zaten olmuyormuş. 0 0 0 deneyelim. 0. <laughs> Şey şifresi gibi oldu bu. Bagaj şifresi gibi oldu. 0 0. Bir daha döndür. Bunu da 0 yaptık mıydı? İnşallah açılır. Açılmazsa zaten ağzına sıçacağım. Şöyle. Oldu mu? Neyse ya. Biz ne uğraşıyoruz ki bununla? Anam yıkılacak bura. Oğlum abiler de gelecek. Yıkılacak burası, böyle tuhaf bir şey olacak. Biz yanlış yerden gittik yine. Buradan geldik zaten. Hacı şuradan yardırabilir miyiz? Yardırabiliriz.
Anam anam anam, çok sessiz olmaya başladı. Gollumlar gelecek. Vallahi hissediyorum. Vallahi hissediyorum. Para var mı para? Altın var mı altın? Bu ne lan? Nereye koymuşlar bir de ya? Şuradan geç. Canımız çok az zaten. Hacı deli gibi action dönecek. Ananı sikeyim oğlum, bu ne lan? Oğlum bu ne? Dayı ne oldu sana? Öldün mü? Oğlum Gollum öldürmüş bunu. Dur çalalım. Çalalım mı diyor. Oğlum nereye gitti bu Gollum? Al al al. Adam parayı orada düşürmüş. Ananı, Gollumlar geldi yine. Hem de fena lan bu sefer. Öyle duruyor yani. Oğlum ben bitiriyorum bu bölümü. <laughs> Vallahi billahi finale geliyoruz. Yaklaştık. Gollum amcalar da geldi. Gerçi bana saldırmaz onlar ya. Saldırma. Ama korkacağım ben ya. Anam. Biri geçti. Gollum abi. Beni öldürmezsin değil mi? Orada. Vallahi orada. Vallahi orada. Senin şerefine lan. Oha kaç tane var? Kaç tane var? Kaç tane var? Allah. Hacı biz bunları nasıl yapacağız? Ha şuradan gidelim. Hacı para mara yok. Söndür. Söndür söndür. Ne olur ne olmaz. Ananı. Nasıl ses geliyor? Karşıya zıplar mı lan? Zıplamazmış. Buradan. Ananı. Al. Biri öldürmüş bu Gollum amcayı. Oğlum sese bak ya. Ses çok korkunç. Korkutuyor beni. Bak bakayım. Ha şuraya ip atacağız. 8'di değil mi? Anam oğlum odaklansana önce. Hah tamam. Dayı ötme şey gibi ya. Hani tutunmayacağım buraya. Önce şu karşıya, aynen oradan. Dayı çok korkuyorum ya. Ağzımı kıracaklar diye çok korkuyorum. Baksana tiplere. Anam biri burada. Şöyle ipe tutunalım mı? Aşağı mı inelim? Aşağıda bir şey olabilir ha. Şuna bakayım. Anneni. Çık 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 çık. Geliyor lan, geliyor. Vallahi geliyor. Oh. İçeride varmış bir tane. Yalnız deli gibi para var herhalde içeride. Bakayım şöyle. Ha aynen.
Anam nereden geldi? Anam o ses nereden geldi? Burada. Beni görmez herhalde burada. Oğlum oradan nasıl gireceğim ben? Anam <laughs> benden geliyor ses zannettim. Hacı sizi şerefinizi var ya bak. Adam etmeli, şey hasta etmeli lan adama. Şu amca çok kötü bak. O kapıyı nasıl açacağız? Allah Allah Allah. Aç aç aç, çabuk çabuk çabuk. Çabuk lan çabuk. Çabuk aç kaç. Çabuk ananı ananı çabuk. Aç. Ah geçtim. Geçtim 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 geçtim. Geçtim geçtim. Anam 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 anam. Abi. İnsanların yerine geldik mi? İnsanlar. İnsan varsa selam söyle, şey yapsın. Selam söylesin ne lan? Abi insansanız ananız. Yanıyorum. Öleceğim lan, yanıyorum. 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 Tuzakmış. Ölüyorum, yanıyorum. Ölüyorum, yanıyorum. Hiç de söylemiyoruz. Oraya nasıl çıkacağım ben? Allah. Oraya çıkamam ki. Rezil ettiniz beni. Bu ne? Oradan nasıl geçeceğim? Anam. Eğilerek geçiliyorum buradan. Ha oldu mu? Daha ölürüm ben burada. Öleyim mi la bir kere acaba? Öleyim bir kere. Yok ölmeden hadi. Şunu döndüreceğiz. Bittiği anda. Bittiği anda. Bittiği anda. Allah! Döndür döndür döndür. Tamam oldu mu? Oldu mu? Neyi açtık? Ha bir dakika dur bakayım. Fullledik bir yerde bana ama. Bu bir daha yanmayacak herhalde. Yanmaz. Dayı ne oldu? Yanmıyorsun. Ha. Sanırsam fullledik artık şeyi. Ha. Evet gördünüz mü? Artık çalışmıyor bunlar. Gibi gibi. Gibi gibi de. Bakayım vallahi can yok. Söyleyeyim size. Şu kapı açılır. Dur, kapıyı açalım öyle. Bir şeyden var. Ha yok. Dayı bizim canımız çok az kaldı. Bize yardımcı olur musunuz? Olmazsınız mı? Korkuyorum.
I should get more sleep.
Anam çok fazla daha fazla uyumalıyım diyor. Şurada bir yemek. Buraya kimse yemek koymamıştır herhalde. Vallahi ben altıma kaçıracağım şimdi. Karşıya zıpla dayı. Dikkatli. Dayı sen beni görmezsin ya. Sen iyi bir adamsın.
It sounded like something moving. Just beyond the gates.
Tamam.
Foul creatures. I know it.
Tamam dayı.
I haven't seen them come up this far before.
Tamam gözünü seveyim dur.
Not yet.
Do you think Orion could save even the the likes of them.
What? There's no saving abomination.
Şuradan çık işte ya. Görmez herhalde.
It's all that the gate holds. Let's get back above.
Herhalde görmez o kadar. O kadar da eşek değiller. Niye görsün ki? <laughs> Dayı var mı yemek?
Show me a faithless and I'll plant a bolt right between his eyes.
Dayı oraya gideceğim ben de şimdi siz beni göreceksiniz. Gittiğim anda.
I'm not afraid. After Orion's blessing, I fear nothing. I took down one of those big watch bastards at Greystone.
Ne yapsam ki acaba? Nereden geliyor lan o?
But those things just feel wrong.
Çatıdan diyorum, şeyden damlıyormuş.
Where do you think they came from? Deep in the ground? Or crawled out of the sea?
Tamam.
<sighs> With how hard my head's pounding, I think they opened my skull and crawled out of my nightmares.
Şuradan. Anam buradan gidilmiyormuş. Şunu fırlatayım oraya. Bakayım. Bakayım, bakayım, bakayım. Take down, take down. Take down. Take down. Adamı niye take down etmiyorsun? Ha, elinde şişe varmış lan. Şişeyle take down edemiyormuş. Ondan dolayı da burada ta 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 diye şeyler geldi yine. Hacılar geldi. Hacılar sizin sesiniz geliyor bak. Çok az canım var zaten, kıpkırmızıyım. Hasta etmeyin adamı. Adam etmeyin hastayı diyecektim <laughs> korkudan. Neyse ışık var. Anneni bacını. Aha. Şu müziği sokmayın ya. Şurada bir şey var parlayan. Hah, şunu alacağım. O müziği sokma. Tamam, burası güvenli bir yer. Aç bakalım. Oo, yemek en sevdiğimden. Çikolatalı pasta. Tamam, o da şeymiş. Ha, ben şunları bilmiyorum. Bakacağız, bir şekilde bakacağız. Neyse burada oyunu sevliyorum arkadaşlar. Yoksa <laughs> oraya kadar bir daha gelir miyim bilmiyorum. Şunu aç bakalım artık. Burası kolaydır artık diyeceğim de şimdi suratıma atlayacak bir tanesi. Haydi bakalım, hayırlı uğurlu olsun. Gollumlarla savaş başlamıştır efendim. Bir değil, iki değil, yüz binlerce Gollum. Gollumculuk oynuyoruz burada sanki. Hacı vallahi bölüm ne kadar kaldı ya. Şuraya ne diye saklanıyoruz ki? İçinden Gollum çıkar, ben biliyorum. Anam. Anam şey girdi, sinematik girdi. Hop bakıyoruz. Sistemler güzel, fena değil. Oradan zıplayabiliriz. Şu iki tane şey.
Inside that rotunda, Orion is administering his cure.
Tamam.
Aaron's close, I know it.
Erin yakınlarda hissediyorum diyor.
I didn't deserve Orion.
Şunu söndürebilir miyim ben?
Back at the Greystone Wall, hesitated.
Tamam, onu söndürdüm.
The watch looked like monsters.
Güzel oldu. Yukarı çıkmamı istiyorlar benden ama şerefsizler. Nasıl çıkacağım?
Wasn't like tonight.
Şuradan gidebiliyoruz mu dayı?
Still, they feared us, friend. They knew they could
Oo, buradan çok ses çıkartırız ama gideceğiz. CTRL'ye basacağız.
Now the whole bridge is gone.
Duymayacaklar onun için.
Holes in Market Street were
Güzel olacak.
Better at the bottom of the river than in the thrall of those bastard nobles.
Bakalım bakalım. Ne kadar daha kaldı.
The city will be
Ha, şişeyi bu sefer kullanabilirim sanırsam.
It can't be.
Şu gargayı öldürsem. Garga neyse, öldürmeyeyim gargayı. Karga hanım. Hep sizin yüzünüzde yakalandım ben. Adam buraya falan gelmez inşallah. Karga beni duymasın diye bunu şey yaptım.
The city's ours, but our mission's just begun.
Görev daha yeni başladı dayı diyor. 6 numara efendim. Bundan da 12 tane kalmış yalnız ha. Sönecek, <laughs> bitecek bunlar da yavaş yavaş. O da söndü mü amcamın oğlu? Yukarı mı çıkıyoruz? Oradaki ipi bana niye gösterdik?
The dawn's coming.
Amca bir tane var orada.
Think I can greet it.
We can celebrate when we leave these damn catacombs.
Şuradan bakayım ne oluyor.
How many... Huh?
Who goes?
Give it a look, brother.
Anam. Burada kesin güzel bir şeyler var.
Something going. See what you can find.
It can't end like this.
Atlayayım mı oraya acaba?
Now I'm sure of it. Someone's here!
Amca beni arıyor.
Huh? We'll find him, my brother. What?
Beni bulamazsınız çünkü bu kargayı öldüreceğim şerefsiz. Şerefsiz. Hep senin yüzünden. Söndür dayı, söndür söndür söndür. Hırsız. Hırsız var.
Shut himself in the cabinet.
Anam boş ver bunu şimdi. Şunu da söndür.
Lead the way.
6 numara söndür. Ya Allah, tamamdır. Mission complete dayı. Hırsızcılık. Bizim işimiz bu. Oo işte öldüren ok. Tamam. Öldüren ok.
The dawn is coming!
Başka? Şunu da alacağım. Anam amcalar geliyor. Beni görmesinler. Amca neredesiniz? Aa güzel oldu. Şu neymiş? Efendim hiçbir şey yokmuş burada. Aha da çok güzel bir şey buldum yine.
This is my chance to prove my faith.
Buradan devam. Hop. Tamam. Amca. Sola doğru sola. Güzel, çok güzel. İyi, CTRL basınca duymuyorlar ya, o güzel.
Can't let him get too close.
<clears throat> Şu adamı öldürüp bir şey yapmayayım ben ona. Dönene kadar o. Daha dönmez o. Anam nereden görüyorsun? Şunu söndüreyim ya.
Huh? There.
Amca gördü beni ya, kaç. Kaç. Allah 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 Allah.
I will avenge
Yok dayı, beni bulmayın. Şerefsiz dayı.
Unleash the dog!
Yokum ben burada.
Out of my way, brother!
Dayı öldürürüm ben ama şimdi şerefsizlik değil mi sen yaptın bu? Şerefsizlik değil mi? Adam gördü diye neler oldu ya. Neyse. Bir daha yapalım. Hem canımız fullenir. Gerçi fullenmiyordu değil mi can? Aynen, can fullenmiyordu. O kötü oldu. Evet, nereye getirdin bizi dayı? En başa mı attın bizi şerefsiz? Bakayım. Vallahi bizi çok güzel bir yere getirmemiş açıkçası. Burayı full yeniden oynayacağız. Ha, orayı gösterdim bize de. İp bu tarafa mı düşecek acaba?
Inside that rotunda, Orion is administering his cure.
Öyle yapalım bakalım. 8 numara efendim. Hop.
Aaron's close, I know it.
Kim? Nereye düştü? Öbür tarafa düştü herhalde. Aynen. Öbür tarafa düştü ama yine bir işe yarar. 6 numara efendim. Söndürmek istiyoruz bunu. Allah. O odaya bir daha gireceğim.
Investigate, brother.
Bunları tek tek öldürsem çok süper olur aslında ama. Bakıyorum acı ne varmış orada diyor.
All right, I'll be ready.
Şu kuşu da öldüreyim.
Come out, or leave this place.
Ses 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 ses. Ya dışarı çık diyor ya da terk et burayı diyor. Şu kuşu öldüreceğim.
Orion's gift protects me. I didn't deserve Orion's blessing.
Hey burada yok. Hey burada yok.
Unlike yours, this one's purpose was sacred!
Beni mi arıyorsunuz la burada?
Where are you?
Yok, burada beni aramıyorlar. Tamam.
Perhaps he's over here.
Hop, geçmiş olsun dayı. Bir tane de yukarıda var. Oba. Oldu, güzel oldu.
Only by embracing the dawn will you be free.
Gelin bakalım. Gelin gelin. Size çok güzel bir şeyler göstereceğim. Aha da. Saklan dayı.
Challenge the dawn. Come on and do it.
Allah. Oğlum tek tek gelirseniz hepinizi öldürürüm ben işte böyle.
A felled raven! Cool!
Anam adam dibimdeymiş la, görmedim abi. Dayı buraya gel, buraya. Şşş.
Come out!
Come out.
Answer for this, faithless!
Anam take down. Yes baby.
With that, I know where you hide, faithless!
Öldürdüm amca.
Unlike
Nerede? Karga. Karga shut the fuck up.
Oh! With that, I know where you hide, faithless!
Dayı. Hayır. Gelsen kırarım ağzını.
I find you, you'll pay for this obscenity!
Gelme. Bakayım.
Trust in this, faithless!
Adam arkaya geçti ama.
I will find you!
Bu karga ölmedi mi lan? Yukarıda da adam var. Şu odaya gireydim iyiydi ya.
I sense something.
Take himself.
I'm coming!
Hey?
Tamam. Amca yok.
Hey?
Yokum ben burada. Yokum ben burada.
The darkness won't cloak you forever!
Yokum burada. Yokum burada, git. Şuraya çıkacağım da şu oku almam lazım.
Fall! Trust in this, Faithless.
Yok dayı yok.
I will find you!
8 tane kalmış lan. 8 tane kalmış. Sen sussana bakayım. Şerefsizin torunu. Geber. Dayı yokum ben burada ya.
This slow, or I'll make it quick.
Gider misin? Gider misin? Dayı git. Dayı git, çalacağım. Dayı git. Anam güzel oldu.
Trust the darkness.
Al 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 al. Topla topla topla. Aynen bu. Bu çok iş lazımdı benim için. Tamam. Gidiyorum. Hacı gidiyorum. Onları boş ver ya. Çalmayacağım artık. Oyunu burada save'leyeceğim bu sefer. <laughs> Güzel oldu, tamam. Daha biz çıkıyoruz buradan.
No one slips past the Graven Dawn.
Görme beni şerefsiz. Görme beni ibne. Beni görmez misin? Ses çok çıktı, çok çıktı.
The darkness never sleeps.
Geliyor adam yavaş yavaş herhalde. Tamam, böyle durayım ben. Etrafımız simsiyah, neden böyle? Yukarı çıkacağım ben. Yukarı çıksam bilemedim. Şimdi bu adam gelecek. Adam ne zaman gelecek ama? Neyse çık artık. Adam geliyor geliyor geliyor.
Who goes there?
Ya kimse yoktu baba. Keşke aşağıya atlamasaydım diyeceğim de adam her türlü geçecek buradan.
What?
Dayı! Şerefsiz dayı! Kargalar, kuşlar, böcekler. Bu amca beni artık... Anneni anneni. Kapatırım lan sizi buraya. Kapanmıyordu ipneye bak.
Impossible! He was just here.
Anam. Anam. Baba geri dönmüyor mu buradan?
The darkness won't cloak you forever!
Baba gelme. Baba gelme, ağzına sıçarım.
You there! I won't fall so easily.
Lan lan gel artık. Ağzına sıçtım seni. Ağzına sıçtım. Ağzına sıçtım. Ağzına sıçtım. Ağzına sıçtım. Öldürdünüz beni. Şerefsizler. Hacı vallahi ne zormuş la bölüm. Aa, anlamadım gitti ya. 500 tane adam var birader. Hangi biriyle şey yapacaksın? Kavga edeceksin. Geçtim dayı. Geçtiysen geçtim de yoksa ağzını kırmayayım.
The night stirs.
Something isn't right.
Bir şeyler doğru değil diyor. Bence de değil. Hacı da şurada çıkacak bir yer vardı ya. Neresi orası?
Can't afford to let my guard down.
Orası neresi? Söndür bakalım şurayı. Söndür. Şurada da bir yer vardı.
I'd welcome some warm coffee.
Söndürür mü acaba orayı? Amca seni öldüreceğim, ses çıkarma, tamam mı?
Change has come.
Amca seni öldüreceğim, sakın beni öldürmesen. Çünkü ben seni öldüreceğim. Ben seni öldürmem lazım. İpne şerefsiz. Bir saattir seni geçemedim.
My faith being tested.
Seni de şöyle öldüreceğim. Şöyle bak, beynine vuracağım seni de. Ölmedi işte. Ölmedi.
If this is a joke, friend, I'm not laughing.
Şunu yakayım seni bakayım kafandan. Ölecek mi? Ölmeyecek. Yanmıyormuş lan bu adamlar.
I'm coming for you.
Gel gel bana gel. Gel gel babana gel. Gel ben yukarı çıkacağım şimdi. Şimdi senin ağzına bir saattir senin için geliyorum dedi.
Coming for you.
Buradan nereye çıkacağız dayı?
Vault with your name on it. No one's here anymore.
We should not rest until
Hey! Blind it!
He climbed it diyor. Çıkmış buradan diyor. Söndür dayı, söndür söndür söndür. Yer altından mı gideceğiz acaba? Topla dayı. Burada bir şey var mıydı?
What?
Anam. Geliyor.
Step into the dawn. I'll end you quick.
Geliyor mu ne? Gelmiyor mu? Görme. Geleceğim mi bir daha buraya? Sen gelmezsen ben gelirim iple. Hepsini öldür, hepsini. Şimdi birini öldürünce diğeri de görüyor.
Between the dawn and the darkness.
Bakayım başka var mı? Başka kaçınız var lan, kaçınız? Hepsini öldürmek gerek.
Hungry as a...
Açım diyor. Bu da diyor. Dayı şu görecek beni ya. Yer yukarıda da şimdi. Yukarıdan da gidilmiyor ki.
Hungry as a...
Açım diyor köpek gibi. Kargalar bir susun, kapat şeyiniz ya. Shut the fuck up yani ya. Neymiş bu, paraymış. Para lazım değil amca.
Change has come.
Aşağı tekrar atlasak mı acaba? Bilemedim ki. Atlasak mı atlamasak mı? Çünkü o aşağı yere gidiyor değil mi sanırım? Evet. Şuradan devam et bakalım. Tamam, şuradan devam edeceğim.
You don't know how much you're suffering in that skin until he's healed you, brother.
Evet. Şunu yavaşça söndüreceğim.
Hurt? I saw inside the bags of those gloom doctors.
Şöyle yavaşça.
We're not talking about doctors, you foxcum.
Çok yavaşça.
Orion.
Şu karga ipnesi beni görmesin.
Orion himself. He saved you from the realm of his own belief.
Şunu keşke atmasaydık ya.
I remember. He brought me to a bowl of sacred water, blood red and sharp with the scent of life.
Gel bakalım, bir şeyler var mı amca?
Life, brother. You remember that? He marked my forehead with it, left to right.
Ha.
Bang! It struck me like
Şöyle G'ye basalım.
It does hurt.
No. That's it.
Gold.
See what you can find.
Dayı ayrılın bakalım. Ayrılın bakalım. Buraya mı geliyorsun? Ya var ya, olsaydı yemin ediyorum sizi öldürecektim de. Şöyle senin tam beynine.
I can't trust my own head.
You all right, brother?
Ağzını kırdım. Güzel oldu.
What? The faithless!
Çok güzel oldu. Ha, ne oldu? Gel gel.
Let's see you run quicker than my bolt! What?
Senin ağzını kıracağım şerefsiz. Şerefsiz. Ağzını kırdım. Burası benim mekan. Bu köşe benim mekan, tamam mı? Bu arada bitmiş şeyimiz. Oyunu bir daha burada kaydedelim. <laughs> Çok güzel oldu. Bayağı zor oldu. Yani zor. Şu kargalar yüzünden zor. İpneler susmak bilmiyor la. Burada daha fazla amca var mı? Yoktur. Bas bakalım F'ye, neler göreceğiz. Şurada bir şeyler var. Şöyle geç amca. Buradan nasıl çıkacağız? Şuradan mı çıkacağız acaba? Şuraya buradan. Buradan oraya çıksan ne güzel olurdu be. Allah billahi yani 10 numara olurdu. Şuradan çık. Buradan buraya çık. Oldu, güzel oldu. Buradan ipe. İpten karşıya. Oldu. Tamam oldu. İyi bölüm oldu lan. Ha, şunu çalalım.
Böyle buradan devam. Şöyle tamam. Aşağı mı düşeceğiz lan? Düştük. Düştük bile.
I should go in with a plan. Well, here's one.
Plana göre hareket etmem lazım diyor.
Get inside, improvise.
Oh shit. Buradan çok fena bir şey çıkacak. Ya üçlü olduğu için az bir şey çıkar herhalde. Gözünü seveyim yemek çıksın. Şöyle çok hassasmış ama. Güzel bir şey çıkacak. Tuzak olmasın da ölürüz vallahi direkt. Oh nice. Nice da bana yemek lazım. Şu an altın verebilirim. Bütün altımı verebilirim yani yemek için. <laughs> Şu an aynen. Amca burada nereye? Kapat da aynen. Çalındığı belli olmasın. Bakalım bakalım. Ha, kapıyı açacakmışız. Aç abicim, sağa doğru mu? Sağa doğru. Kapıyı açıyoruz. Şimdi bir insan bir gollum. Bir insan bir gollum. İnsan dediğim guard. Ne olur ne olmaz. Hiçbir şey olmazmış. Tuzak var mı diye baktım ve sinematik girdi. Ve Orion.
Today is the day we showed Baron Northcrest that the people are the lifeblood of this city and are not.
Orion bugün günlerden gün ya o gün dedi işte. Ayin başlayacak. Burada bölümü bitireceğim arkadaşlar. Bakın bakın nasıl sızıyoruz içeri, gördünüz mü? Evet. İşte buradan içeri sızıyoruz. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Erim var orada, bir sonraki bölümde, final bölümünde görüşmek üzere. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize bakın.
Your pains and fears are soon to be
Görüşürüz arkadaşlar. Güle güle. Sakın kızmayın ha. Action olsun diye böyle yaptım. Haydi bakalım.